Tüm paspallığımızda selamlar. Hayıtbükü'ndeyiz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Harika, muhteşem. Öyle böyle değil. Ali Boratov'un kitabından yine e, beslenerek <laughs> diyeyim. Geliyoruz, dolaşıyoruz. Buraya da öyle. Şöyle, şurası Kızılbük diye geçiyor. Tam ortası şuradan şuraya resmen bir duvar gibi set var. Birazdan zaten o görüntüleri getireceğim size. İnanılmaz akvaryum gibi bir yer. Yine Kızılbük'ün o taraflarda da e, taşlar var. Şu burundaki taş hemen teknenin arkasının ucundan, hemen bodoslamanın önünden gözüken taştan itibaren duvar gibi neredeyse su seviyesinde şuralara falan kadar gidiyor. Çok dikkatli olmanız lazım girerken. Navionics'e zaten gösteriyor. Direkt salmaya alır gider yani, koparır. Ama akvaryum yani, muhteşem. Su yine herhalde bir soğuk su çıkmazı var burada. Ee, o yüzden yani kaynak suyu akıyor. O yüzden e, soğuk bazı yerler, dip felaket soğuk. Ama manzara muhteşem. Cem abi yanımda. Önde iki tane daha tekne var. Bir tane daha vardı herhalde, korktu çıktı. Burada beş tane tekne barınmasın dedi. Böyle rüzgar böyle dönüyor. Yani normalde batıdan gelirken burada keşişleme gibi böyle geliyor. İlk önce biz demirimizi nasıl attık? Böyle buradan denizden e, kıyıya doğru attık. Sonra demiri aldık. Kıyıdan denize doğru attık. Sonra yine bu tarafa döndü falan filan, böyle dönüyor. Fazla kalama vermemek lazım eğer hava patlamayacaksa. Dün akşam Knidos çok kötüydü inşallah. Dün akşamki gibi manzara olmaz. Cem abi üstüme çıkabilir. Ben birazcık arayı açtım, kalama verdim. Tornistan verdim buradan geriye doğru, şöyle bu tarafa doğru. Herhalde salınırız aramızda çünkü nereden baksanız yirmi metre mesafe var. Şimdi burada ortam mı, ortak restoran mı ne var? Ali Boratav kitabında ondan bahsetmiş. Akşam yemekleri için çok güzel diye. Biz de bakalım oradan bir yoğurtlama yaptıralım bugün çünkü güzel yemek yedik. Kalamar dolması yedik. Yoğurtlamaya hayır demeyiz ama. Yoğurtlama nedir diyecek olursanız bilmeyenler için de patlıcan, böyle işte kabak, patates, domates, biber kızartmasının olduğu sarımsaklı yoğurtlu bir şey. Arılar gelmeye başladı, harika.
Böyle bakalım. Yani Palamutbükü'nde tavsiyem Sarhoş isimli mekan. Burada da ilk defa deneyeceğim. Öbürünü daha önce denemiştim beş sene önce falan. Burada da ortam mı ortak mı? Yazarım zaten ben şeyi yine. Görselde paylaşırız. Bay bayınız. Evet, burası Kargılı Bük müydü? Kargı Bük müydü ne? Şu Armutlu Su Bükü bir arkası. Şurası da İnceburun en uç. Hayıtbükü şu arkada kalıyor. Böyle geliyorsunuz, geçiyorsunuz. İnceburun. İnceburun burada hava olduğu zaman korunaklı bir limanmış. Özellikle ağaç, yani çam ormanlarının altı tavsiye ediliyor. Dalgadan ve rüzgardan korunmak için. Burası da şurası kıştan kar olmak için e, uygun deniliyor. Fakat zemin erişteymiş. Şurası kumluk, zemin daha iyi tutuyormuş. Akşam diyor eğer diyor tararsınız. Alarga'ya buraya geçebilirsiniz. Biz akşama kalmayacağız. iki saatlik yüzme molası. Sonra bunun arkası hemen Datça. Datça'ya gireceğiz. Limanın önünde yine Alarga duracağız. Burası böyle. Burası Kargılı Bük mü? Kargı Bük mü ne? Şöyle. Deniz de böyle. Ben de böyle. Bugün Poseidon çok fazla bize kıyak yapmadı. Altı knot falan rüzgar vardı. İnceburun'un oradan buraya kadar full yelken açtık ama yani iki buçuk knotta falan gidiyorduk. Öyle. <laughs> Cem abi önden. Oralar falan güzel dediler diye ben bu tarafa gidelim dedim ama bütün yelkenliler diyor buraya gelmiş diyor. Kesin diyor burası güzeldir dedi. İyi dedim, buraya geldik bakalım. Her gittiğimiz yerde deniz bir tık daha berraklaşıyor böyle. Cam gibi oluyor. Burası Kargıbük. Kargılı değilmiş, kargıymış. Ee, kuzey kuzey doğu tarafına geldik. Burası e, kum ve erişteden oluşuyor. Aşağı taraf daha çok taşlık, kayalık ve erişteden oluşan bölgeymiş. Kum daha iyi tutuyor alarga için. Ondan Ali Boratav kitabında burayı önermiş. E burada da bir tane tesis var. E, madalyon muydu? Manolya mıydı? E, buradan da alışveriş yapabiliyorsunuz. Biz bir tane yoğurtlama, bir de hamsi, soslu hamsi vardı, onu aldık. Çok lezzetliydi. Şimdi buradan ayrılacağız. E, Datça'ya gideceğiz. Size dünkü olayları anlatmak istiyorum. Böylece. Dün şimdi akşam tam böyle gece basınca bir anda rüzgar gelmeye başladı. Zaten rüzgar şey üç yüz altmış derece yön değiştiriyor. Sürekli herkesin çapası şey demiri U yapmış, O yapmış, yani dönüyor tavanda. Öyle bir ortamdaydık. Bir anda aşırı derece bastı. İlk önce böyle bir dalga geldi. Sanki deprem oluyormuş gibi. Ondan sonra Cem abiyle çapalarımız yakında söylemiştim. Cem abi üstümüze gelmeye başladı. Onlar öyle tutunurken falan hemen dedim Cem abi dedim sen dedim çapanı al. Onun benim üstümdeydi çünkü. Ben hemen dolanmamak için geldiğimiz istikamette tekneyi çevirdim. Sonra o çapasını aldı. Derken biz kendimizi arkaya attık. Rüzgar zaten savurdu. Ee, hep batılı geliyor normalde Gökova'da. O anda kuzeyli geliyordu. Dağlardan indi rüzgar. Sonra Cem abi tekrardan çapa mı attı yoksa çapasını toplarken mi ne? Koyda dört yelkenli vardı. Bir tane gulet. Gulet kıştan kara. Bir tane yelkenlinin çapasını almış. <laughs> Adam geliyor. Bir saniye bir saniye bir saniye diye diye. Teknesi yürüyordu. Sonra o da gitti işte çapayı çektikten sonra boşladı onun çapasını. Ya ayıp olmasın diye siz dedi çapanızı atın. O geldi, adam çapasını attı falan bayağı bir. otuz dakika onlar açıkta bekledi karanlıkta. Ona Cem abiye geldi sıra ama yani rüzgar üç yüz altmış derece değiştiğinden şimdi nereye atacağımızı da bilmiyoruz. Bir de ufacık koy. Yani epitopu sıfır nokta sekiz mil falan genişliğinde. E, bunun yarısı tabii ki sığ. Dolayısıyla baktım hani rüzgar da yükseliyor falan, stres oldular. Ben dedim yardıma geleyim falan. Atladım botla onlara. Gece kapkaranlık. Guletin oralarda bir yere attık demiri. Tam dedik rahatladık.
Bu gulet bizim normalde salınma dairemizin içerisinde hemen böyle beş metre sonra oradaki liman var. Kuzeyden esince güneye doğru akıyoruz. Gulet akşam halatları çözdü. Ondan sonra atladı geldi şeye. Limana oturacakmış. Limana bağlanacakmış. Oradaki amacı da su almakmış. Ondan sonra geldi bu iki adamın demirleri e, batı doğu istikametli. Bunun ikisinin üzerine demiri atıp yanaştı adam. Sonra hava durdu. Bu adamlar demiri tazelemek istese tazeleyemiyorlar. Çünkü adamın demiri üzerlerinde yani. Hava durunca tekneler saçma sapan tabi salınım yapmaya başladı. Bu hemen önündeki guletin geldi onun önüne doğru gelmeye başladı. O ona çarpacak falan derken işte guletten onların böyle şey direksiyonlu botları falan var. Bir personel indi. Botla beraber geldi. Bu adamı ittirdiler. O adam benim üzerime doğru geldi. Yani denizcilik kültürüne uymayacak şeyler. Şuraya kadar Gökova'nın başından beri gördüğümüz guletler hakikaten bizler için sıkıntıymış. Onu anlamış olduk. Ondan sonra ee, adama diyor ki ya diyor bizim üzerimize demir attınız diyor. Ne kadar bu doğru diyor. Ben sizin yüzünüzden diyor uyuyamayacağım şimdi diyor. Adam diyor ki haklısınız diyor. Adam başka bir şey söylüyor. Adam haklısınız diyor. Haklıysa niye yapıyorsun o zaman? Sabaha kadar su alacakmış orada. Sabah beş buçukta falan gittiler. Dolayısıyla ben de üçe kadar falan nöbet bekledim. Biz birazcık böyle kuzeye doğru açıldık. Liman bizim e, arkamızda kaldı. Ondan sonra kurdum işte Anchor Alarm, Anchor Pro iOS uygulamasını. on beş mile falan. Zaten rüzgar yok, salınım yapmayız yani, olmaması lazım. Öyle biz, ben uyudum yani. O adam da sabah kalktığında rüzgar olmadığı için aynı şekildeymiş. Böyle yani Cem abiyle biz birbirimize girme olayı, öbür adamın çapasının yukarıya çekilme olayı ve öbürünün de bodoslamaya girme olayı vardı. Geceyi zor ettik. Şey, e, Hayıtbükü birazcık sıkıntılı bir yermiş. Onu anladık yani. E, zaten yazıyordu. Geceleri diyordu Strong Wind diye Navionics programında. Hakikaten strong, yani strong olabilir. Demirinizi tazelersiniz, gidersiniz, atarsınız, gelirsiniz ama üç yüz altmış derece dönüyor. Yani nereye atacağınızı bilmiyorsunuz. Ve salınım dairenizin içerisinde illaki bir kaya giriyor, ya sığlık giriyor, ya liman giriyor, ya öbür tekneler giriyor. Ya saçma sapan bir durum. Bir daha geceler miyim? Gecelemem yani orada. Geceleyeceksem kıştan kara yapmak lazım. Ee, ikinci çapayı ben atmayı düşündüm. Burada da minik bir tane Almira teknesi gidiyor. Almira sekiz. Almira B'ymiş.
Ee, selamlar olsun izlerlerse. İkinci çapayı kıştan atmayı düşündüm. Halatla işte iki tane Danford çapa var. Ama bu sefer de diğer tekneler salınım yapsa gelip bize çarpacaklar yani. Yani öyle bir sıkıntı var. Dedim en iyisi öyle kalmak. Bekledim. Herhangi bir şey olursa uyanırım. Zaten uyanıktım. Müdahale ederim diye. Öyle bir gece geçirdik. İşte saat beş buçuk altı gibi o glot çıktı, ona uyandım tekrardan. üç üç buçuk saat uykuyla falan günü geçirdik yani. Öyle her şey güllük gülistanlık değil. Böyle güzel sulara erişmek için çaba. Öyle. Şimdi Datça'ya devam ediyoruz. Datça'ya girerken artık görüşürüz. Evet, madem yalnız kaldık, video yapalım. İlk önce Barış gitti. Barış'ın işten dolayı normalde online çalışıyor. Ama e, toplantılar falan istedi şirketi. Ondan sonra o gitti. Kardeşim de yani ailedeki tüm iyi genleri topladığı için kendisi. O bayağı bizim Kıvanç Tatlıtuğ'umuz. Ajanslar çağırdı işte oyunculuk seçmeleri için. Oraya İzmir'e gitti. dört beş gün sonra dönecek. Ben de Fatih Aksu iteminin modunu açmış bulundum. Artık solo olarak seyrimize devam ediyoruz. Datça'dan çıktık. Datça arkamda. Şöyle göstereyim. Önümüz Kurucabük. Ondan sonra en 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 merak ettiğim ee, neydi? Hurma bükü. Hurmalı bük. Başka bir A'la başlayan bir ismi de var. Ayaz gibi bir şey ama şimdi aklıma gelmedi. Oraya doğru gidiyoruz. İlk önce Kurucabük'te bir denize gireriz. Kahvaltımızı ederiz. Ondan sonrasında Hurmalıbük'e gideceğiz. Geceyi orada geçireceğiz. Gerçi biraz açık gibi. Hava da, biz burada iki gün kaldık Datça'da. Ben istemeye istemeye. Yani hiç durmayan bir rüzgar var devamlı. Ya işte yıldız esiyor. Değişiyor ya batıya dönüyor. Öyle saçma sapan. Yıldız estiği zaman bu sefer kayalara doğru gidiyoruz falan. Güneyine doğru yani. Ama şeydik, bizim yerimiz güzeldi. Şöyle bir sakıncası var. Devamlı birileri geliyor. Üstünüze demir atabilir. Ondan sonra demir atarsa belki tutturamazsa zemin tutmuyor. Herkesin çapası vec olmadığı için şimdi. <laughs> e, tutmadığı zaman bu sefer kornistan yapa yapa tutturmaya çalışıyorlar. Yine tutmuyor, yine tutmuyor. Dün bir tanesi baktı tutmayacak yani. Devam etti yoluna. Öyle birisi gelirse mesela benim zinciri alır, oradan demiri alır. Yani bu sefer ben uyuyor olurum.
Tutarız, kayalara doğru çıkarız. İki gün boyunca çok güzel durduk orada, sıkıntımız yoktu da. İşte insanlara bağlı. Bir tane katamaran geldi mesela. Bu sabah da ben çıkmadan önce iki tane tekne geldi. Arkadaş teknesi herhalde ikisi de. Ondan sonra onlar ee, atıyormuş. Ben sabahları ben çok erken uyanıyorum. Sabah beş buçuk falan zaten her sabah Instagram'dan gönderi atıyorum böyle güneşin doğuşunu falan. dört saat falan uyuyamıyorum. Ondan sonra uyuyorum. Haliyle onlar gelmiş. Cem abi bağırıyor yandan. Benim telefonun sesi de hep kısık. Cem abi bağırıyor bağırıyor. Yiğit Yiğit kalk, önüne atıyorlar falan bilmem ne. Dedim hadi dedim yürü gidelim ondan sonra. Daha fazla beklemeye gerek yok. Daha ne duracağız yani. Bir de ses var çok, işte müzik, konserler yapıyorlar. Şehrin gürültüsü. Ya bıkmışım ben artık onlardan. Hop. Kendimi göreyim. İnsan denizde yaşamaya başlayınca medeniyetten uzaklaşıyor. Çok güzel bir film var. Into the Wild, Wild diye. Ee, onda da bu konu işleniyor. Neydi? Alexander McCandless. Namı değer Supertramp. O da işte ailesinin ona yaptıklarından, ailesinin kendi iç çatışmalarından, medeniyetten, insanlardan uzaklaşmak isteyip kaçıyor. Bu arada gerçek bir hikayedir. Kendisi şu anda Kanada'da, yanlış hatırlamıyorsam. Filmin sonunu söylemeyeyim. En sonunda medeniyet aranıyor galiba. Ama şu anda ihtiyacım olan son şey herhalde. Gayet böyle mutlu mesut yaşaya yaşaya Cem abi, Nihal abla, ondan sonra Kara Panter Mia ve ben gayet güzel seyirlerimizi devam ettire ettire. Her gün başka koyda uyanarak devam ediyoruz. Onlar Selimiye'yi çok istiyor. Bilmiyorum ben Selimiye zaten şu fetişizmi de zaten anlamıyorum mesela. Bozcaada işte Alaçatı, ondan sonra Kaş, Datça vardır mesela. Böyle bunları işte şey bilirsiniz yani Alaçatı. O fetişizmi anlamıyorum. Anlayamıyorum da yani. Ben küçüklüğümden beri anlamıyorum bunları. Yani yeni olan bir şey değil bana. Ben hep böyleydim. Yani Selimiye'dense ne bileyim neresi olur? Daha ufak bir yer, herhangi bir yer ya. Ya Söğüt bile ondan iyidir yani. Zaten iyi. Söğüt de çok güzel bu arada. Oraya da gideceğiz. Kristal sular. Su sıcaklığı neredeyse vücut sıcaklığıyla aynı. Efsane ya. Çok seviyorum orayı. Orada da herkes Octopus restorana gidiyor. Ha bilmiyorum, ben Octopus'u denemedim ama Deniz Kızı restoran var. Annemlerle geçen sene miydi? Ondan önceki sene mi ne? Ee, arabayla biz çıktık. İzmir'den dolaşa dolaşa işte. Marmaris'te de nerede yemek yenir deyince Deniz Kızı restoran çıktı bu Söğüt'teki. Hadi dedik atlayalım Söğüt'e gidelim madem. Yani Marmaris'te nerede yemek yenir deyince orası çıkıyor.
Arkadaş bir lezzetli. Hayatımda yemediğim kalamarı yedim. Ondan sonra bunların özel işte normalde o bölgede bilirsiniz zaten. Oktopus zaten. Ahtapot. Ahtapot e, şey ızgarası falan çok meşhur oranın. Ondan da aldık da ben pek ahtapotçu değilim. Sübye kokoreç yapıyorlar. Müthiş bir şey. Böyle bir şey yok. İnanılmaz yani. Acık önüme de bakayım arada da. Neyse gidip ondan e, yiyeceğiz. İskeleler saat altı gibi falan toplanıyor şezlonglar. Ondan sonra e, tekneler yanaşmaya başlıyor. O zamana kadar Alarga. Tabi Söğüt birazcık aslında dikine iniyor. Alarga'da durulacak yer biraz daha muhtemelen iç yakalara doğru olur. Sığ oralar biraz daha. Ama daha Söğüt'e gelene kadar zaten elli tane yer var. Daha buralar bitecek. Hisarönü, Yeşilova zaten Bozburun başlı başına. En az beş gün yani. Ondan sonra Söğüt. Geçen seneden çok içimizde kalan şey var. Ee, dirsek bükü. Yüzemedik orada. İki gece orada geçirebilirim. Heh, mesela Selimiye'den daha iyi neresi var diyordum. Kesinlikle dirsek bükü. İnanılmaz. Gidip de hemen doldurmayın ondan sonra ama. Onun dışında e, wedge ile ilgili bir iki şey söyleyeyim. Şimdi ben atıyorum falan. Çapayı atarken de bir iki tane çektim. E, tutmasıyla ilgili. Kendi testlerinde şimdi düşüyor. Mesela ters bile düşse hop dönüyor. O yuvarlak halkadan dolayı. Sonra da saplanıp içeri giriyor. Ben de dönüyor mesela. Sonrasında yani şöyle olması gerekirken şöyle durup kilitliyor kendini. Ve iki bin iki bin beş yüz devir veriyorum ama gitmiyor. Onunla ilgili işte İsmail Kaptan'a danıştım. Dedim nedeni ne olabilir falan. Dedi çapa öyle bir tutuyor ki dedi daha fazla ilerleyemiyor dedi. Hakikaten öyle çünkü iki bin beş yüz devire kadar yükseltiyorum. Yükselt yükselt Efe'ye bağırıyorum oradan. Çapa hala böyle duruyor. Onun için diyor öyle yapabilmesi için diyor biz o testleri diyor şeyde yaptık. Yumuşak, çok yumuşak zeminde yaptık diyor. O zaman diyor dalıyor diyor, tam oturuyor diyor. Bu haliyle zaten kemik gibi tutuyor. Öyle e, şu ana kadar ne taradı ne bir şey yaptı. Muhteşem bir şey. Herkese tavsiye ederim. Fiyat performans. İleride tabi fiyat politikasını İsmail Kaptan daha iyi bilir de. Ama şu anki ne diyorlar konjektürde <laughs> fiyat politikası olarak gerçekten fiyat performans ürünü harika. Arkadaşlarıma da ben söyledim. Birkaç kişi gitti aldı falan. Memnunuz bakalım. Yani Türkiye'den bir marka daha çıktı. Ultra. Atilla Kaptan, Atilla Gökova bir tane yaptı. Onun fiyatını bilmiyorum da. Yani ay, sinek. Ee, yani bu wedge fiyat olarak F P yani. Üst sıralarda birinci sırada duruyor. Dur benim tahminim. Böyle Cenova'yı açtım. Ana yelken falan tek başıma şimdi zor olur. Eğer hava olursa. Buranın havası çünkü berbat ya. Hiçbir şeye benzemiyor. Saçma sapan işte bir geliyor bam güm falan vuruyor. Ondan sonra bir de o sürüyor yani. yedi sekiz saat sürüyor. Sonra bir bakıyorsunuz aa dümdüz falan. Ertesi güne bir daha bam güm iki saat sürüyor sonra. Hop bir bakıyorsunuz ha böyle. Bu güzel şimdi, dalga malga da yok. Viya da yapmıyoruz. Viya dediğim yani yalpalamıyor da tekne. Normalde arkadan böyle dalga geldiği zaman aa haşır eder. yirmi otuz santim falan bir dalga var. Keyifli keyifli mis gibi gidiyor. Zaten bundan sonrası rahat ya. Yani şu Datça'yı geçtik. Bundan sonra artık hava düzelmeye başlıyor. Hisarönü'nün içine doğru gidiyoruz. En son atığımızı otuz ne ya bu? Haziran mı? Günler günler gitti ya. otuz Haziran'da verdik. Ayın onu on Temmuz. Ee, o da ne oluyor? Şu an on bir gün olmuş. İçeride Martı Marina'ya gireceğiz. Martı Marina'da bir daha vereceğim. on beş günü geçirmeden. Ondan sonra orada yakıt alacağım. A D K platformlarında yazmış kaptanımız sağ olsun. İki gün, ama iki gün diyorum. iki saat boyunca dış pontonda bekleyip Palamar'dan e, su kontörü alıp parasıyla e, tekneye su alabiliyormuşuz, yıkayabiliyormuşuz. Teknenin her yeri tuz içerisinde. Tekneyi yıkayacağım. Cem abi de aynı şekilde. Yani şu yürüdüğümüz yollarda felaket, her taraf tuz içerisinde. Gökova Körfezi çok tuzluydu, inanılmazdı. Buralar o kadar değil. Buranın da denizi çok soğuk. Gökova otuz üçtü mesela şey, Karaca Söğüt falan. Burası yirmi beş. Yani arada o kadar bir fark var. İnşallah içeriye doğru gidince ısınmaya başlar. Yeşilova muhtemelen sıcaktır. Ama Hisarönü'nü bilmiyorum işte. Hisarönü'ne bakacağız. Batarya da bitmeye başlamış bu arada. Evet, durumlar böyle. Şırıl şırıl. Şöyle göstereyim. Cem Kaptan da arkamızdan geliyor. Böyle güzel güzel gidiyoruz. Hadi bakalım, denizlerimiz kolayına olsun. Efe gelene kadar. Çünkü bir kişi klasik ana yelkenle yani bu bölgelerde hava durumları güvenilmez, sıkıntı yaratabilir. Ondan. Gerçi ana yelkeni seviyorum ya. Cenova'yı kapatmak daha zor yani. Cenova ile çok uğraşıyorsunuz.
Ne yapayım, belki bu hafta bu videoyu koyarım ya. Hiç bu seyirlerimizden video koymadık. Bununla başlamış mı olalım? Olmayalım ya. Her şey sırasıyla gitsin. Daha önce nasıl yaptıysak öyle gitsin. Bu hafta ya iki haftada bire düşürdüm videoları da. Kara bakımından e, inişi çekmiştik. Onu koyarım. Öyle çok böyle bu sıralar hani önemli konu paylaşamıyorum ama yelken teorisi üzerine çok güzel video gelecek ileride kışa doğru. Onu böyle çok güzel anlatacağım. Yani diğerleri gibi işte yok e, rüzgar kaçırmasın işte ortalayın falan değil. Çok rüzgar kaçırmak falan ne demek yani? Bunun temelini ben anlatmaya çalışacağım size. Temelini de bilimle anlatacağım. Bilimi de eğlenceli şekilde anlatacağım. Meteorolojiyi nasıl anlattık? Onu da öyle anlatacağım. Faydalı olacak. Evet. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Sizi manzarayla uğurluyorum.